Hazırlanıyor.
Vakıfbank'ın sunduğu piyasa ekranı devam ediyor.
Haftanın son İş Dünyasından merhaba diyoruz. Ayakkabı sektörüne bakacağız malumunuz üzere. Burada özellikle kadın olsun erkek olsun herkes için ayakkabının anlamı başkadır. Yere sağlam basmak adına da yola çıkmadan önce de ayakkabılar diyeceğiz ve e, ayakkabıda değişime bakacağız aslında. on Ağustos bir anlamda sektör için yeniden bir milat oldu mu? İşte bunu sorgulayacağız. Değerli konuğum Beta Ayakkabı Genel Müdürü Barbaros Akyildiz. Hoş geldiniz Barbaros Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk Melda Hanım, iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Şimdi on Ağustos bir anlamda milat oldu denebilir dedim. Öyle midir değil midir siz söyleyin. Çünkü biz geçtiğimiz e, salı itibariyle Finans Kafe'de sektörde de deri sektörünü konuşunca söz döndü dolaştı, ayakkabıya geldi. Çünkü deri ham madde ve sonrasında on Ağustos'ta e, ithal ayakkabıya gümrük duvarları yükseldi. Ek vergi geldi ithal ayakkabıya ve yerli üretici için gün doğdu şeklinde biz haberleri yapmıştık. Öyle midir değil midir derken ayakkabının yok satacağı bir döneme gidiyoruz denildi.
Evet.
Nasıl bir dönem başladı? Bir anlamda nasıl bir sezon başladı ayakkabıda?
Evet, aslında iki bin beş yılından itibaren bir ek mali yükümlülük adı altında ithalatta e, bir koruma önlemi vardı ayakkabı sektöründe bizim için.
Evet.
E, bu sürenin sonuna gelindiğinde aslında herkesin beklentisi yine benzer e, limitlerde bir e, ithalatı koruma, ithalattan korunma önlemi alınması yönündeydi. E, tabii on Ağustos'ta yüzde otuz e, suni ve tekstil ayakkabılar, yüzde elli de deri ayakkabılarda olmak üzere çok ciddi vergi oranları e, açıklandı. E, bu tabii e, ithalatın e, birçok ayakkabı kategorisinde ithalatın önünü kesecek aslında. Dolayısıyla yerli üretime, ki Türkiye bu anlamda dünyanın e, sekizinci en büyük ayakkabı üreten ülkesi. E, Bu yönde de iç piyasadaki üreticilerin önünü tabii ki açacak bir karar olarak karşımıza çıktı. Bu tabii hemen olmayabilir çünkü on Ağustos bizim ayakkabı sektörü için şöyle iki sezon yaşarız biz. İlkbahar yaz ve sonbahar kış sezonu. Dolayısıyla sonbahar kış sezonu için Ağustos ayında açıklanan bir ilave gümrük vergisi e, uygulanabilir bir e, gümrük vergisi olmadı. Daha, daha doğrusu biz bunu önümüzdeki ilkbahar yaz döneminde daha net göreceğiz.
Kışa yetişmedi.
Kışa yetişmedi çünkü kışın e, firmaların birçoğu o, o tarihten önce zaten kışlık ayakkabıların üretimlerini yaptırmış, e, ya e, yüklemelerini yaptırmış ya da gerçekten ithalatını da gerçekleştirmiş durumdaydı. Dolayısıyla yazın e, sezonun tüm ayakkabıları bu vergiden e, vergi kuralına göre ithalatı yapılacak e, şekilde gerçekleşecek.
Peki buna hazırlıklı mıydık? Ona bakmak lazım. Yani kışa yetişseydi, on Ağustos'tan önce olsaydı, Haziran'da gelseydi bu haber yaza yetişir miydi? Şu açıdan bakıyoruz. Çünkü bugün de konuştuğumuzda sektörün temsilcileri tarafından yaza yetişecek mi kaygılarını da gördük. Ee, üretim kapasiteleri açısından biraz daha e, küçük yapıda üreticiler çıkıyor karşımıza. E, büyük e, sanayi fabrikalarının yanı sıra, e, daha doğrusu bundansa. E, ne dersiniz bu anlamda, hazır mı, hazır olur muydu kışa, yaza hazır mıyız diye sorgularken?
E, aslında bu bir kısmı, yani sektörün bir e, belli bir kısmı buna hazır, belli bir kısmı ise hazır değil. Yaza da hazır olamayacak belki. E, çünkü bizim e, ayakkabı ithalatımıza baktığımızda yaklaşık bir, e, bir milyon dolarlık, bir milyar dolarlık bir e, ithalatımız söz konusu ülke olarak. Ve bunun da yaklaşık yüzde yetmiş beş, yüzde sekseni uzak doğu menşeli ürünler. E, Bunların da içeriğine baktığımızda büyük oranda e, suni deri ve tekstil ve spor ayakkabıların e, olduğunu görüyoruz. E, Türkiye ise ağırlıklı deri ayakkabı üreten bir ülke. E, dolayısıyla ithalattaki deri ayakkabı e, segmenti e, tamamen e, etkilenecektir ve yerli üretime çok rahat bir şekilde bu sezondan itibaren e, geçiş sağlanacaktır.
Peki burada bir son dakika gelişmesi var, onu dile getirelim, sonrasında konumuzla devam edelim.
Tabii.
Ee, Bank Asya'ya gözaltı pazarına alınması ile ilgili K A P açıklaması vardı. otuz Eylül itibariyle işleme açılacak ve gözaltı pazarında işlem e, görecek diye sözün doğrusu. Ve şimdi e, BIST Başkanı e, Turhan'dan açıklama geliyor. Bank Asya ile ilgili aldığımız kararlar mevzuatların gerekliliğidir diyor. Başkan Turhan, Bank Asya'nın gözaltı pazarına alınması ve bunun için de takvimin otuz Eylül itibariyle işleyecek olmasına Borsa İstanbul Başkanı Turhan böyle bir açıklama getiriyor. Biz de sizlere aktarıyoruz. Süreç itibariyle aslında değişim diyoruz. Pek çok değişimi getiriyor beraberinde. Biz ayakkabıda değişimle devam ettiğimizde e, kimse hazırlanacak, kimse hazırlanamayacak dediniz.
Evet.
Biz geçtiğimiz günlerde de az önce söylediğim gibi Finans Kafe'de sektörde konuştuk. İncideri Yönetim Kurulu Başkanı, İncideri Ayakkabı e, Yönetim Kurulu Başkanı Ali Murat Kızıltaş'ın e, yok satacak dedirten e, sözleri vardı. Yaz dönemine nasıl bir hazırlığa gidildiği ile ilgili bir anlamda kaygıları da vardı. Ne demişti onu bir hatırlayalım. Üzerine sohbetimizi sürdürelim.
Tabii.
Benim bildiğim iki yüz milyon çiftlik bir üretim kapasitesi var Türk ayakkabı sektörünün. Yıllık iki yüz yirmi milyon çift civarında bir tüketim olması olduğu hesaplanıyor. İhracat bildiğim kadarıyla geçen yıl çok güzel bir süreç geçirmişti. yüzde yirmiye yakın bir artış gerçekleştirmek, gerçekleştirmişti. Bu yılki performansını bilmiyorum ki ihracatın Türk ayakkabı sektörü için mutlaka olması ve sonuna kadar her platformda desteklenmesi gerekiyor. Çok önemli kollardan biri. Dünya ticaretinin, deri ticaretinin yüzde ellisi ayakkabı sektörü üzerinde dönüyor çünkü. Buradan payımızın mutlaka arttırılması gerekiyor. İhracat da artıyorsa ve ithalat azalıyorsa ortada bir boşluk oluşuyor, oluşacaktır bence ki Türk ayakkabı sektörünün üretimden kaynaklanan belli darboğazları var. Oraların çok iyi planlanması ve organize edilmesi, belki yeniden reorganize edilmesi, yeniden düzenlenmesi gerekiyor ki sayacılık sektörü bunlardan biridir. Ayakkabının üstünün dikildiği sektördür ve her zaman için bir darboğazdır. İşlerin arttığı noktalarda ilk fiyatın arttığı yerdir ayakkabı sektöründe. Buraların çok iyi düşünülüp, çok iyi değerlendirilip organize edilmesi gerekiyor. Yoksa yani ekonomi yüz birde üniversite ilk sınıfta ilk öğretilen kuraldı. Talebin hızlı arttığı dönemlerde arz aynı hızla art-, artmazsa artacak bir tek şey vardır. Büyük bir ihtimalle onunla karşılaşacağız önümüzdeki dönemlerde.
Ekonomi yüz bir işler mi işlemez mi? Arz talep ilişkisi, fiyat artışı, e, talebe yetişemezse arz ne olur? İşte bugünlerde bunun hesabını yapıyorsunuz aslında.
Evet, aslında Ali Murat Bey'in dediği gibi bekleyen, sektörü bekleyen tehlikelerden bir tanesi de bu. E, talep ve arz dengesizliğinden kaynaklı fiyat artışları görebiliriz önümüzdeki dönemde. E, fakat ben bunun planlı bir çalışmayla kapasite kullanım oranlarının arttırılması e, şeklinde o fiyatların e, artışı değil, e, daha da rekabetçi bir hale gelip aslında fiyat düşüşü, üretici fiyatlarında bir düşüşün e, orta dönemde, en azından kısa dönemde olmasa bile orta ve uzun vadede yaşanabileceğini düşünüyorum.
Nasıl olacak bu? Yani bu e, biraz daha endüstriyel üretime geçiş için bir fırsat olarak değerlendirilebilir mi? Biz hep gümrük duvarlarının yükselmesini e, ki e, Başbakan Yardımcısı Babacan da öyle diyor. E, hep gümrük duvarlarını yükseltirsek e, bin dokuz yüz yetmişlere kuş serisi otomobillere döneriz diyor. E, bu anlamda tembelleştirir mi yoksa tam tersi bir fırsat olarak görür mü o ayakkabı sanayi sanayileşmek adına aslında?
E, sanayileşmek adına aslında bir fırsat olarak değerlendirilmeli bu. Çünkü e, sanayileşip daha yüksek montanlı üretimler yapıldığı ölçüde e, ayakkabı üretimindeki o sabit maliyetlerin işte birim başına böldüğünüzde e, çok daha düşük maliyetler haline e, gelmesi sağlanmalıdır. Şu anda tabii sektörümüzde e, çok fazla emek yoğun ve küçük küçük çok fazla firmanın olduğu bir sektör yaşıyoruz.
Evet.
Dolayısıyla böyle bir gümrük vergisi korumasıyla birlikte aslında yatırımcılar ve işletme sahipleri işlerinin kapasitelerine yatırım yapmak için önlerinde çok büyük bir fırsat buldular bence.
Evet, fırsata çevirmek lazım diyorsunuz.
Evet.
Peki siz mesela kapasitenizi e, ne kadardan ne kadara çıkarmayı planlıyorsunuz? Belki de böyle bir planınız var mı diye sormak lazım öncesinde.
Tabii ki var. Biz de kapasitemizi e, şu anda yaklaşık e, altmış altmış beşini kullanan bir firmayız. E, bizim de hedefimiz en az seksen beşlere ulaşmak bu anlamda. E, ki geçtiğimiz seneyle kıyasladığımızda aslında biz kapasite kullanımımızı bu seneye oranla biraz daha arttırmış durumdayız. E, bu bizim hem fiyatlarımıza e, bu sene itibariyle bu ilave gümrük vergisi olmadan e, bunu söylüyorum. E, bu seneye zaten yansımış durumda. Aynı zamanda bizim ihracatımız da bu olumlu bir şekilde yansımış durumda şu anda.
İhracat dediğimizde aslında tek adrese, tek firmaya ihracat yapıyorsunuz. Bunu çeşitlendirmeyi düşünüyor musunuz?
Ee, şöyle, biz Beta Ayakkabı olarak zaten on yedi yıldır dediğiniz gibi aynı firmaya istikrarlı bir şekilde üretim yapıyoruz. Ee, tek bir noktaya yapıyor gibi gözüksek de e, Fransa'ya, Euro bölgesine yapıyoruz. E, o ürünler Fransa'dan e, diğer ülkelere, e, Avrupa'nın çeşitli ülkelerine ve Amerika gibi diğer kıtalardaki ülkelere de oradan dağılıyor. E, bunu tabii çeşitlendirmek biz de istiyoruz. Şu ana kadar e, planlamamızın içinde e, ihracata ayırdığımız oran yüzde on beşler seviyesindeydi ama kapasite kullanım artışıyla birlikte e, biz bu ihracata ayırdığımız yüzde on beşlik dilimi de biraz daha yüzde yirminin üzerine çıkarırsak zaten ihracat artışımız da gerçekleşmiş olacaktır.
Peki, ee, yine Kızıltaş'ın kulaklarını çınlatacağım. Çünkü diyordu ki biz aslında yeni sezon için, yani sizler yaza hazırlanıyorsunuz, yazın hazırlığını yapıyorsunuz.
Evet.
Ee, üreticilerle fiyat pazarlığındayız. Yani fiyat ne kadar artacak dediğimde onu bilmiyoruz. Çünkü fiyatı oluşturma noktasındayız. Daha onu oluşturamadık dediniz. Ee, siz hem perakende de varsınız hem üretim noktasında varsınız.
Evet.
Nasıl bir dönem yaşanıyor pazarlıkta?
Ee, şöyle, Ali Bey'in dediği gibi aslında tam yaz fiyatlarının pazarlığının olduğu dönem. Ee, tabii herkes e, bu yasanın nasıl uygulanacağını, uygulanıp uygulanamayacağını, bir takım değişikliklerin kısa zamanda olup olmayacağını da merak ediyor açıkçası.
Hı hı.
Ee, ama yavaş yavaş firmalar e, maliyetlerini hesaplama noktasına geldiler. Ee, biz de tam bu aşamadayız. Hem üretim tarafında, üretim tarafında bizim için E, tabii biz çok fazla talebe göre hareket etmiyoruz. Biz e, kendi bünyemizdeki maliyetlerimiz üzerinden e, fiyatlandırıyoruz. Ama tabii bizim de e, sonuçta ayakkabı koleksiyonumuza baktığımızda ürünlerimizin yüzde yüzünü de kendi e, imalatımızda üretmemiz söz konusu değil. Biz de dışarıdan fason üretimler yaptıran bir firmayız.
Kaçta kaçını?
<coughs> Yaklaşık yüzde kırk kırk beş gibi e, koleksiyonumuz yüzde kırk yüzde kırk beş gibi bir kısmını kendi üretimimizden gerçekleştiriyoruz. Kalanını da fason üretimlerle gerçekleştiriyoruz.
Evet, burada aslında ara, ayakkabıda üretimden vazgeçen son dönemde çok oldu. Yani neden üretimden vazgeçiyorlar diye de sorguladık. Sonrasında da işte e, tekrar e, karşımıza çıktı yerli üretimi teşvik etmek adına ek vergi deride dediğiniz gibi yüzde ellilere varan. E, burada mesela yerli üretimde büyük oyuncular tekrar gelir mi? Öylesine bir cazibe alanı oluşur mu? Hani dediğimiz o küçük küçük yapılardan büyüme adına e, iyi bir haber gelir mi? E, ya da e, yabancılar Çin'de değil de Uzak Doğu'da başka adreslerde, Vietnam gibi adreslerde ya da ürettirmek yerine Türkiye'ye gelip ürettirirler mi? Geçtiğimiz günlerde Ahmet Eren'le konuştuğumuzda biz daha fazla yerli üreticiye gideriz o zaman <coughs> demişlerdi.
Bu dediklerinizin aslında bir kısmı yaşanmaya başlandı. Ee, <clears throat> haberlerde de görmüşsünüzdür, çok e, büyük uzak doğulu firmaların <clears throat> özellikle altıncı bölgede, teşvikli olan altıncı bölgede çok ciddi büyüklükte e, fabrika yatırımları planladığı e, haberleri ortaya çıktı. Bunlar gelecektir. E, gerek e, yabancı e, yatırımcı olarak, gerek e, Türk yatırımcısı olarak bu bölgelerde e, ben de büyük montanlı yatırımların geleceğini düşünüyorum.
Altıncı bölge. Havaların azizliği karşılıklı bir <laughs> şey yaşıyoruz.
Evet.
Soğuk algının etkilerini yaşıyoruz. İzleyicilerimizden bunun için de e, ne diyelim? Af isteyelim değil mi? Havaların azizliği diyelim. E, şimdi devam ettiğimizde aslında biz bütün bunlardan peki tüketiciye nasıl bir haber çıkar? Bunu biraz önce dedik ya, pazarlık döneminde üreticiyle perakendeci, ihracatçı e, ne noktada, ithalatçı ne noktada diye konuşurken tüm bu pazarlık döneminden e, tüketiciye nasıl bir haber çıkabilir? Kışı gördük, <clears throat> kış sezonunu gördük, fiyatları da gördük. Yaza dair.
Ee, <clears throat> yazın fiyatların ben e, yükseleceğini değil, aksine düşeceğini düşünüyorum. Bu e, planlamalar <clears throat> çok yakın bir zamanda e, finalize olacaktır. E, ben hem kalite seviyelerinde <clears throat> bir yükselişin hem de e, fiyatlarda bir düşüşün gerçekleşeceğini bekliyorum tüketici tarafından baktığım zaman.
Evet. Şimdi kredi kartıyla e, tüketim dediğimizde aslında o kredi kartına tasarruf mevzusunun gelmesinde ilk açıklamalar e, noktasında örnekleme ayakkabıydı. Onu hiç unutmuyorum. Başbakan yardımcısı e, bir ayakkabı e, ya yirmi dört demişti ya kırk sekiz demişti, taksitle alınır mı diye. yirmi dört ay taksitle alınır mı diye mevzuya girmişti. Bugün ayakkabı kaç taksitle alınıyor? Nereye gelindi?
Bugün aslında şöyle üç taksitli, e, biz satışlarımızı üç taksitli yapıyoruz. E, yirmi dört ay, evet, bir dönem belli firmalar yirmi dört aylara kadar çıktılar ama bunlar zaten çok spontane e, olaylardı. E, şu anda üç taksitle satışlarımız devam ediyor bizim de. E, açıkçası bizim sektörde e, bu taksit kısıtlaması çok fazla satışları değiştirmedi.
Evet, satışı değiştirmedi. Aynı taksitler devamını getiriyor diyorsunuz.
Çok fazla değiştirmedi. Evet.
Ee, burada kredi kartının hayatımızdaki yerini de sorgularken. Bakalım süreç nasıl işleyecek diyelim. Yıl sonu itibariyle o kalan dönem e, perakendeye can verecek mi? Tasarruf, tasarruf, tasarruf sözü her yerde karşımıza çıkarken bunu yine sizlerle konuşmayı sürdüreceğiz. Bugün için teşekkürler diyorum ben size. Beta Ayakkabı Genel Müdürü Barbaros Akyildiz. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Evet, ayakkabı dedik, yok mu satacak diye de söze başladık ve sonrasında e, düşüş olarak karşımıza çıkabilir fiyatlarda dedi Barbaros Bey. Yaz ayları itibariyle e, bir başka görüş artış olarak derken bakalım nasıl bir süreç gelecek ayakkabıda enflasyon adına. Ve iş dünyasında noktalıyorum. Haftanın son iş dünyasından bu kadar diyorum. Umarım hafta sonu iyi haberler gelir. Pazartesi iyi haberlerle size merhaba deriz, iyi haberleri aktarırız. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Vakıfbank'ın sunduğu piyasa ekranı devam edecek.